Selam. Tiyatro sanatı düşle gerçeği, heyecanla sağduyuyu, akılcı düşünceyle sezgiyi bir arada barındıran en değerli sanat dallarından bir tanesidir. Geçtiğimiz hafta boyunca bir ödevimiz vardı. İçimizde neler olup bittiğini dinlemek, mümkünse bunları yazmak. Çünkü ilk kez içimize bu kadar büyük bir kulakla bakmaya başladık. İçeride neler olup bittiğini belki şimdiye kadar dinlememeye çalıştık, duymamak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Duysak bile oralı olmamaya çalıştık. Farkında olsak bile hep anlamamak için ısrarcı olduğumuz bütün noktaları anlamaya çalıştık. Çünkü bizi geren, bizi mutlu eden, bizi heyecanlandıran, bizi şaşırtan bazı şeyler vardı. Biriyle karşılaştığımız zaman avuç içlerimiz terliyordu belki. Belki bir şey okuduğumuzda, konuştuğumuzda, güzel bir yemek gördüğümüzde ya da yediğimizde, birinden ilgi gördüğümüzde, birine çok sinirlendiğimizde ya da kendimizi tuttuğumuzda değişik bir takım şeyler oluyordu vücudumuzun içinde. Bu yüzden de bu kasılmalar, bu sıcak basmaları, bu soğuk basmaları, titremeler, kekelemeler, bedenimizin içinden gelen tüm tepkileri dinlemeye başladık. Çünkü gün içinde verdiğimiz bütün tepkiler aslında hepsi bedenimizin içinden belli oranda ifadelendirmeler. Aslında oyunculuk tam olarak da bu. Bir bireyin gün içinde bedenindeki türlü ifadelendirmelerin tam olarak ortaya serilmesi. Bunlar hep gizli kapaklı kalabilecek olan duygulanımlardır. Oysa biz bunları açığa çıkardığımız oranda oyunculuk yapmış oluyoruz. Aslında çok basit bir tanım ama inanılmaz komplikede bir teknik gerektiriyor. O yüzden de ilk adımımız bütün duygularımızın farkına varmak, okumak ve dinlemeye başlamak oldu. Bunun ikincisi nefes egzersizlerimiz olacak. Yavaş yavaş sizinle beraber nefesin, nidanın ne olduğunu, soluk alıp verişin duruşumuzla, ritmimizle ne kadar bir arada bizi oluşturduğunu, belli bir kimlik yarattığını görmeye başlayacağız. İlk ödevimizi bitirdiysek eğer, şimdi artık dışarıyı dinlemeye başlayalım. Ama bu her zamanki gibi şimdiye kadar alıştığımız robotlaşmış öyle bir duyma ediminden bahsetmiyorum size. Dinlemeye başlayalım. Gözümüzü kapatıp sanki klasik bir müzik bestecisinin bir eserini dinliyormuşçasına kuşları dinleyelim. Esen rüzgarı, çok uzaktan gelen çocuk kahkahalarını, belki köpek sesini, belki küçücük bir hayvancağızın otları çatırdatarak koşmasını ya da evin içinde belki bir süpürgenin pat diye düşüşünü.
Bir eşyanın belki ısı değişimi yüzünden ses çıkartışını, her şeyi, duyabildiğimiz her şeyi dinlemeye başlayalım. Çünkü bunların hepsi bizim evreni daha rahatlıkla algılama biçimimiz. Öncelikle kendimizden çıkacağımız bu duyma edimi yavaş yavaş bütün canlılara ve bütün dünyaya ve bütün evrene yayılmak zorunda. Eğer becerebiliyorsak. Şimdi ikinci ödevimiz geliyor o halde sırada. Her şeyi dinlemek. Her şeyi dinledikten sonra yavaş yavaş dinleyeceğimiz şeyleri seçmeye başlayacağız. Seçilmiş dinlenimler bize seçilmiş ifadelenmeleri getirecek. O yüzden öncelikle her şeyi duymaya çalışalım. Yani genetik kodlamamızın ve geliştirebildiğimiz kulak yapımızın bize olanak sağladığı her türlü çalışmayı yapmaya başlayalım. İkinci ödevimiz de bu. Bu hafta içinde her şeyi dinlemenizi istiyorum sizden. Mümkünse de yazın. Eğer sorularınız olursa bana lütfen yorum bölümünden sormaya başlayın. Bunların hepsine sizin için tabii ki cevap vereceğim. Ve ondan sonra da oyunculuk eğitimiyle ilgili bütün programımızı birlikte oluşturmuş olacağız.